Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin sıradan ekiplerinden Osasuna ile ligde Avrupa Ligleri mücadelesi veren Real Betis karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Osasuna, deplasman ekibi Betis'i ağırlıyor. Ev sahibi Osasuna şu ana kadar oldukça sıradandı fakat ligde kalmakta zorlanmadı ve seneyi düşünüyor. Deplasman ekibi Betis ise Avrupa Liglerine gitmek istiyor ve bu maçı kazanmalı. Deplasman ekibi Betis'in galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum. iki nokta on birlik orandan Betis galibiyeti denenmeli, tahmin M S iki oran iki nokta on bir.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.